Adana'nın Kozan ilçesinden iki istifa haberi geldi. CHP Kozan Belediye Başkan aday adayı Hakan Ağca ve meclis üyesi Atalay Özer adaylık sürecine Ekrem İmamoğlu'nun müdahale ettiğini öne sürdü. Biliyorsunuz bu iddia daha önce de CHP'de dile getirilmişti. Kimin aday olacağına İmamoğlu değil Kozanlı karar vermeli açıklamasıyla CHP'den istifa edip Büyük Birlik Partisi'ne geçti.
CHP'de aday listesi savaşı sürüyor. Adana'nın Kozan ilçesinde bazı CHP'liler Ekrem İmamoğlu'nun adaylık sürecine karıştığını söyledi. CHP'den istifa edip Büyük Birlik Partisi'ne geçti.
Perşembe akşamı Genel Başkan Yardımcımız bize tamam aday sizsiniz dedi. Sayın Ekrem İmamoğlu Kozan'da yaşamayan, Kozan'da ayak izi olmayan insanlar Kozan adayı karar vermesine karşı çıktık bizler. Sizler karar vermeniz lazım seçmen olarak. İmamoğlu'nun karar vermemesi lazım.
CHP Kozan Belediye Başkan aday adayı Hakan Ağca, belediye başkan adaylığına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun engel olduğunu öne sürdü. Partisinden istifa etti. Kozan Belediyesi CHP Meclis Üyesi Atalay Özer'le birlikte Büyük Birlik Partisi'ne katıldı.
Aslanlar gibi dimdik bir çizginiz olması gerekiyor. Temiz siyaset için gerekirse parti değiştiririz.